Dilinin kemiği olmayan Türk ve dünya televizyonlarının tartışmasız en tartışmalı haber bülteninden sevgiler, saygılar, hürmetler. Bir kere daha bize ayrılan sürenin başına geldik. Sevgili seyirciler, dünyamız uzayda ve her yıl binlerce göktaşı çarpıyor ama zarar veremiyor. Maalesef bu sefer öyle değil. Şok şok şok, flash flash flash, felaket felaket felaket, hem de ne felaket. Sevgili seyirciler, Amerikan Uzay Merkezi NASA'nın yaptığı açıklamaya göre büyük bir göktaşı büyük bir hızla dünyaya doğru geliyor ve dünyaya çarpma ihtimali de bir hayli fazla. Bu göktaşı olayını bilim adamımızla konuşacağız. Kendisi havacılık ve uzay bilimleri astronomisti ve deprem uzmanı Faysal Kırık. Faysal Bey hoş geldiniz. Siz ne diyorsunuz bu habere? Dünyaya göktaşı çarpar mı? Çarparsa ne olur? Çarpmasın ne olur?
Ferruh Bey, maalesef kişisel gözlemlerime göre olay doğru. Dünyanın sonu geliyor. NASA'daki arkadaşlarla görüştüm. Küçük çekmece büyüklüğünde bir göktaşı hızla dünyaya yaklaşmakta. Bir an önce dünyayı boşaltmalıyız.
Boşaltmalı mıyız? Ama nereye gideceğiz Faysal Bey?
Ben anlamam. Bilim adamının görevi uyarmak, tedbir almak devletin görevi.
Ee, ama bir de şu var ki aslında endişelenmeye gerek yok. Çünkü filmlerden biliyorum göktaşları hep Amerika'ya düşüyor. Herhalde bu da Amerika'ya düşecek.
Yok, bu sefer İstanbul'a düşecek. Hesaplamalarımıza göre Atilerle Çorum arasında bir yere düşmesini bekliyoruz. Hesaplamalarıma göre bugün yarın çarptı çarpacak.
Ha, hadi ya. Evet bir saniye.
Ne diyor? He?
E, evet.
Anlamıyorum bak.
Tamam anladım.
Ben de bağ diyorsunuz zannettim.
Evet sevgili seyirciler, şu anda hattımızda bir başka bilim adamımız, jeoloji mühendisi, deprem ve uzay araştırmacısı Reha Deprem Bey var.
Ya. Yine geldi ya.
Ve kendisi göktaşının dünyaya çarpmadan geçip gideceğini söylüyormuş.
Allah Allah. Bir de eksik oluyor. Hey.
Hadi bakalım diyoruz ve kendisi şu anda karşımızda.
Bırak ya. Ya.
Ferruh Bey!
Buyurun Reha Bey.
Şimdi bakın, sizin gibi kamusal yayıncılık yapan bir kanalda insanları böyle korkutmaya hakkınız yok.
Ama
Beyefendi meydanı boş bulmuş, habire sallıyor.
Bana sallıyor diyemezsiniz. Bilim sallamaz. Ben de sallamam. Sallamadan da nefret ederim. O yüzden sallama çay bile içmem ben.
Salla salla minik bebeler korksun, salla salla bilim çevreleri uyusun.
Şimdi Sayın Kalender, yaptığım deneylere göre bu göktaşının dünyaya çarpma ihtimali yok bence.
Peki Reha Bey, deney yaptım dediniz. Ne deney yaptınız?
Ya ne deney yapacak? Bırakın deneyi meneyi, göktaşı çarpacak. Vakit varken kaçalım.
Ama bir dakika, belki de çarpmayacak. Karşı görüşü de dinleyelim lütfen.
Ferruh Bey, o arkadaş lafla konuşur, ben deneyle konuşurum. Bakın deneyi aynen burada da yapabilirim. İşte bakın bu önümde görmüş olduğunuz top dünyamızı, şu elmalar da göktaşını simgelesin.
Ee, bu arada elmanın bir kısmı yenmiş. Bu da deneyin bir parçası mı acaba?
Yok, yayını beklerken canım çekti. Farkında değilim, bir ısırık almışım. Neyse efendim, şimdi bu elmanın yani göktaşının dünyamıza geliş açısı belli. Ben evde yaptığım deneylerde elmayı topa doğru o açıyla defalarca fırlattım. Sabaha kadar hiçbir seferinde çarpmadı. Yani bu göktaşı dünyaya çarpmaz efendim. Çarpsa deneylerde belli olurdu.
Ya böyle deney olur mu? Topa elma atmış da vuramamış. Bu bilim adamı değil, ne bileyim adamı.
Ne var kardeşim? Elmayı küçümsemeyelim. Bugün bir Newton da başına elma düşünce yer çekimini bulmuştu.
Doğru.
Newton elmayla deney yapınca bilim adamı, biz yapınca ne bileyim adamı.
Evet.
İmkanlarımız kısıtlı, ne yapalım? Elmayı uzaya çıkıp da mı dünyaya atalım? Dediğim gibi bu göktaşı dünyaya çarpmaz. Ancak bir ihtimal var.
Ha işte biz de o ihtimali merak ediyoruz. Nedir o ihtimal?
Elmayı falsolu atmak lazım. O zaman çarpabilir. Tanju'nun Nöşatel Samax'ı attığı goldeki ayak içiyle vurduğu gibi. İşte öyle atılırsa anca çarpabilir, yoksa imkanı yok.
E,
Ama eğer Sabri vurursa hiç korkunuz olmasın, zaten güneşe kadar gider o göktaşı.
e,
<laughs>
Ya bırakalım bu fantazileri. Kaçış yok. Bu göktaşı gelecek, dünyaya çarpacak. Dünya yok olacak. İnsanları güvenli bölgelere taşımak lazım.
Hala çarpacak diyor ya. Kardeşim deneyi yaptık, çarpmadı. Aha burada da canlı yayında da yapalım.
yapalım.
Lütfen herkes izlesin.
Evet.
İşte göktaşı, işte dünya. Bakın efendim atıyorum. Geliş açısı belli. Attım.
E,
Aha bakın gördüğünüz gibi çarpmadı. Bakın bir kere daha yapalım. Bir kere daha.
Güzel elmaymış. Bakın yine atıyorum.
Evet.
Yuvarlıyorum.
A.
Attım. Aha yine çarpmadı. İşte bilim ve deney ortada. Bu göktaşı hayatta çarpmaz.
Ne bileyim kardeşim, o senin beceriksizliğin. Adama bak ya. Burnunun dibindeki topu vuramıyor ya. Vallahi bu adam sabaha kadar atsın vuramaz Ferruh Bey. Adam bilimi kabiliyetsizliğine alet ediyor. Aha bakın ben de getirdim yanımda.
A.
İşte burada bu top dünya buraya koyduk.
Evet.
Aha da taş, hem de orijinal taş.
A.
Bununki gibi elma falan da değil. Bak görüyorsun değil mi? Orijinal bu. Aha geliyor, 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 geliyor. Anam anam anam.
A.
Allah.
A.
Aha da ıskaladık.
<laughs> Bakın siz de vuramıyorsunuz. Ben diyorum kardeşim, bilim yanılmaz, deney yanılmaz.
E, ya siz de vuramadınız. Bir de ben deneyeyim şunu ya. Allah için ya bir, bir de ben deneyeyim. Verin bir taş arkadaşlar. Ha.
Ben vuramadıysam sen hiç vuramazsın.
Verin bakalım. A, a, hadi.
Hadi vur da göreyim bari.
Evet. Atıyorum. A, ha, vurdum, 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 vurdum.
Aha vurdu hakikat ya.
Yaşasın vurdum. <laughs> Ey yavrum ey. Bilek bu, bilek, bilek.
Ne güzel deney başarısız olduydu. Deneyi zorladınız, başarılı oldu. Bilim bu zorlamaya gelmez kardeşim.
Ya ama ben yanlışlıkla vurdum. Yoksa ben kötü nişancıyımdır ya.
Ya bırak ya, vurdun işte, vurdun. Demek ki bu göktaşı dünyaya çarpacak, yapacak bir şey yok.
Bir dakika. Evet, evet. Şu anda bir son dakika haberi var. Öyle mi?
Ne diyorlar?
Sevgili seyirciler, NASA'nın açıklamasına göre söz konusu göktaşının en erken tam iki bin doksan dokuzda dünyaya çarpacağı açıklandı.
Ne?
Oh.
Oh, oh be!
iki bin doksan dokuzda mı?
Şükür.
<laughs> Yaşasın!
Yaşasın. <laughs> Yaşasın ya.
Çarpmayacakmış. Çarpmıyor, çarpmıyor. <laughs> Yaşasın.
Ben arada ne olur ne olmaz gıda stoklasın diye hanımı markete gönderdiydim. Arayayım da dönsün.
Her iki konuğuma da teşekkür ediyorum. Ne derler bilirsiniz. Missus Brown and Mister Brown, in my love Star Wars, I am from Armageddon.
Ne diyor bu ya?
Bir aralar very good dinlerdim. Nerelerde şimdi now we are sevgili Fedon. Yani Türkçesi ölüm ani, dünya fani, az kaldı gidiyorduk. Son defa yemeden şerbetli revani. Teşekkürler Türkiye. Unutmayın biz kimsenin kuklası değiliz.